Ee, anlatın bakalım nasıl geçti veli toplantısı?
Çok iyiydi baba. Öyle gururlandım ki kardeşimle.
Yani yemin ediyorum bir ara gözlerim bile yaşardı vallahi.
Hadi ya. Aferin benim oğluma.
Bir tane o, bir tane. Aslanım Haydarberk. Oh.
Ee, ne dediler başka?
Sıkı dur babacığım. Haydarberk okulun önde gideniymiş ya.
O ne be?
Yani en akıllısıymış. Hem de çok usluymuş.
Yapma ya.
Ay aferin be Haydoş. Çak bakayım. Çak be.
Habire parmak kaldırıyormuş baba. Bütün öğretmenlere örnek gösteriyormuş. Gel lan buraya, öpeceğim alnından.
Dur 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 dur. Önce ben öpeceğim. Gel oğlum buraya. Gel. Hmm, yavrum benim be. Ne demiştim Nazike, hatırlıyor musun? Bu çocuğu alim edeceğim demiştim, alim. Bak yetişiyor işte.
Hani çok yaramaz demişlerdi. Hani bir ton laf etmişlerdi, ne oldu?
Boş versene be teyze. Babam kardeşim kötüleyecek değil mi herhalde? Çocuk doğru yolda. Abilerinin izinden gidiyor bir kere.
Sizin yolunuz doğru yol.
Benim.
Allah sonuna hayretsin bu çocuğun.
Hmm. Akıllı oluşum benim, akıllı. Hep böyle ol, tamam mı oğluşum? Abilerine benzeme oğlum.
Hadi ya.
Tamam baba.
Ay çok acımıştır ya.
Siz benimle gelin bakayım birazcık.
Ha?
Teyze? Metin ne yaptın yine ya?
Ne bileyim ben.
Hayır dayak geliyor galiba. Yürü yürü.
Aa,
Ay.
Evet.
Ne oluyor ya?
Geçin şöyle. Geç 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 geç. Oğlum. Siz bela mısınız lan başıma? Hı?
Baba, karımın önünde ayıp oluyor ama.
Ben içeriye geçeyim, siz rahatınıza bakın babacığım.
Aa,
Sağ ol be Asiye. Vallahi sağ ol ha.
Ya Asiye.
Baba.
Ay Hüsnü ne derlendi gene, ne oldu?
Bugün okuldan aradılar. Ulan hani Haydarberk örnek öğrenciydi? Hani akıllı usluydu?
Baba öyle dediler. Ya aşk olsun.
Hı?
Ne yalanımızı gördün baba ya?
Sus artık! Sus!
Baba!
Sus eşek sıpası! Sus!
Lan sizin gaz vermeniz yüzünden okulun canına okumuş çocuk.
Ay.
Tüm bunların üzerine de müdür ne yaptı canım oğlum?
Ay, ay yapma Hüsnü.
Tabii ki babası olarak beni aradı. Ha ben o sırada ne yapıyordum? Merkezde it gibi çalışıyordum. Ama kalktım, onca işin arasında yüzümü eğdim. Rıza babadan izin aldım. Sayenizde daha ilkokul birde disipline girecek çocuk.
Ay ay Hüsnü.
Baba ama...
Aa, bir şey soracağım ama zaten veli toplantısında çok iyi konuşmamışlar mıydı?
Evet. Hani övüyorlardı, ne oldu oğlum?
Ne? Ya siz girmeyin bir araya. Girmeyin.
Yalanmış kızım. Gitmişken hocalarından küçük kardeşinizin ne kadar yaramaz, ders çalışmaz bir adam olduğunu öğrendim.
Bırak.
Bir araba laf işittim. Sonra koştur koştur emniyete döndüm. Ama ne olmuş? Geç kalmışım. Geç kaldığım için de bir de Rıza babadan fırça yedim.
Arkadaş kabahat Haydarberk'te. Dayağı biz yiyoruz ya.
Konuşma lan!
Baba, baba, baba.
Konuşma! Konuşma, ona da sıra gelecek.
Aa baba, baba dur.
Ona da sıra gelecek.
Ay.
Ona da sıra gelecek.
Babacığım.
Ay.
Babacığım.
Efendim oğluşum.
Seni üzdüğüm için özür dilerim. Bundan sonra hep uslu olacağım. Söz veriyorum.
Çakal vay çakal.
Ah benim biricik tatlıcı oluşum. Sözde verilmiş.
Vay be.
Ah yavrum, ah kabahat sende değil ki. Seni yoldan çıkaran bu eşek sıfalarında.
Ulan herif.
Konuşma lan! Konuşma!
Haydo! Gel lan buraya.
Çocukla konuşma lan! Konuşma çocuğa!
Az değil misin lan Haydo?
Konuşma! Bakın son kez söylüyorum. <clears throat> Bu çocuğu kendinize benzetirseniz ben de sizi benzetirim. Alim yapacağım ben onu, alim. E?
Şimdi şey yapma.
Gel.
Aa, diş diş kelle gibi de gülüyor oradan.
Şimdi gitsin de sonra gelsin. Ha?
Ne gülüyorsun?